Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen pakete bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Leonardo Bonucci, Costacurta ve Nagatomo gelmiş. Benim özellikle dikkatimi çeken iki isim var. Costacurta ve Bonucci. Bunların ikisinde de yıkılmaz kale özelliği var. Ne demek oluyor bu yıkılmaz kale özelliği? Lilian Thuram gibi, Maldini gibi o oyunun en iyi beklerinde olan özelliklerden birisi. Yani bu oyuncular ilk yarı öndelerse ikinci yarı çok daha iyi oynuyorlar. Çok daha iyi oluyorlar defansta. Bugün bunların özelliklerine bakacağız. Hocam ilk başta Bonucci'ye girdiğimizde 29 yaşındaki kartı gelmiş ve oyun kurucu olarak gelmiş. Hız hızlanması 75-71 biraz sıkıntı yaratabilir ama idare eder. Onun dışında dengeli pas, öngörülü pas, adam markajı, top kesme, açıyı daraltma, hava üstünlüğü, kayarak müdahale, yıkılmaz kale, akrobatik uzaklaştırma, mücadele ruhu. Bonucci tam anlamıyla mükemmel bir stoper ya. Hatta şunu söyleyeyim. Bu gelen paket yani uzun bir süre gelmeyebilir. Çünkü oyunun en iyi kartlarından birileri gelmiş olabilir. Benden söylemesi Costacurta mesela. Gelelim. Costacurta'ya bakalım. 22 yaşındaki kartı gelmiş. Sağ bek olarak gelmiş. Savunmacı bek, kafa, adam markajı, açıyı daraltma, top kesme, hava üstünlüğü, kayarak müdahale, uzaklardan müdahale, yıkılmaz kale, akrobatik uzaklaştırma, mücadele ruhu. Bunun hızı da 77-73 olarak gelmiş. Thuram'la kapışır mı bilmiyorum ama ve ikisinde de çift özellik var. Ben ikisinin de çok iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yani top açılımı yapacak arkadaşlar. Hangi pakete basmam gerekiyor diye düşünürse hiç düşünmesin. Direkt Bonucci ve Costacurta. Defansınız yoksa basın abi. Bu kadar söylüyorum. Mis gibi kartlar gelmiş. İleride belki top açılımı videosu gelir, neden olmasın. Siz videoya like atın o yüzden. Kanala da abone olun. Daha böyle videoların devamı gelecek ustam. Ve aynı zamanda arkadaşlar bildiğiniz üzere bir hile vardı. Bu hile hala devam ediyor. Konami hala bunu düzeltmedi. Neden düzeltmedi bilmiyoruz. Bazı kullanıcılara uyarı vermiş. Hile yapmaya devam ederseniz puanlarınız silinecek, banlanacaksınız tarzından. Ki çoğu klasmandaki adamın puanları silinmiş. Bilmeyenler için söyleyeyim. Belli bir diziliş ile çıktığınızda oyundan atıyordu. Hala atıyor. Hatta gösterelim, dün ben klasman oynarken denk gelmişti. Şöyle bir rakibimiz vardı. Hala oyun planına bastığımda beni oyundan atıyor. Hala düzeltmemişler. Bilmiyorum Konami acaba bunu ne zaman düzeltir, nasıl düzeltir, herhangi bir şekilde bir şey yapacak mı cidden bilmiyorum. Yazılımcıların artık buna bir el atması lazım. Buna bir dur demesi lazım. Çünkü klasman kasarken çok fazla karşımıza gelen bir olay. Tabii ki bu hileye yakalanmamak istiyorsanız yapmanız gereken aslında basit bir şey var. Rakibin kadrosuna bakmayacaksınız.
Bu hileyi yapanlar genelde kadroya bakmanız için sizi zorluyorlar. İleri tuşuna basmıyorlar. Çünkü kendileri de kadroya bakamıyor. Kendileri de baktığı gibi atıyor. Direkt giriyorlar. Mecbur kalıyorsunuz beklemekte. Eğer siz rakibin kadrosuna baktığınızda sizi oyundan atıyor ve rakibi kazanmış sayıyor direkt. Böyle bir hile. Rakibin kadrosuna bakmak istediğinizde adam markajı yapıp bakabilirsiniz. Benim size tavsiyem o olur. Şu an başka bir şekilde bunun çözümü yok. Konami'nin bir an önce buna el atması gerekiyor. Yoksa bu durum gerçekten ciddileşecek. Siz veya yakınlarınızdan birisi yapıyorsa yapmasın, çünkü Konami artık uyarı gönderdi. Bana gelmedi ben yapmadığım için. Uyarı göndermeye başladı. Puanlarınız silinecek dedi. Banlanacaksınız falan dedi. Haberiniz olsun. Yapıyorsanız da yapmayın. Bu arada biz lafa dalmışken Yuto Nagatomo'yu hiç değerlendirmedik. Bu adam gelmişse bunu da değerlendirelim. Hücumcu bek olarak gelmiş, erken ortacısı var. Sol bek. Hız hızlanması 81-81. Bunun hızı daha iyi. Bu tamamen hız olarak gelmiş. Yerine orta, pike yapan orta, adam markajı, kayarak müdahale. Bu adam ortacı. Bu adam oynar mı bilmiyorum ama ortacı bir adam. Büyük ihtimal bu adamı çok oynatacağınızı düşünmüyorum. Aa, şunu fark ettim. Yuto Nagatomo'da özel gol sevinci var. Büyük ihtimal Bonucci 106 seviyesinde falandır diye düşünüyorum. Belki 107 de oluyordur. Şu anda seviyesini bilmiyorum. eFootball Hub'dan bakıyorduk genelde bildiğiniz üzere. eFootball Hub'a hala oyuncular eklenmedi. O yüzden bakamadım. Pazartesi de Showtime paketi gelecek diye duydum. Oyuncular hala ne olduğunu bilmiyorum. Bazı yerlerden sızdırılmış haberler var. Eğer kesin net bir bilgi olursa onun da videosunu çekerim. Bu arada bana çok soruyorsunuz hangi paketi almalıyım diye. Lamine Yamal mı Messi mi paketine hangisini almamız lazım diye soruyorsunuz paket alacak olursak. Lionel Messi klasik 10 numara olarak gelmiş. İkisi de 102 oluyorlar bilmeyenler için. Yani Messi'niz yoksa bunu alabilirsiniz ama 37 yaşındaki bir adama 1800 MyClub vermek bana saçma geliyor. Aynı zamanda Lamine Yamal da aynı şekilde. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Yaratıcı oyun kurucu. Yaratıcı oyun kurucu sağ açıkta ben sevmiyorum. Çünkü içeriye çok kat ediyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Yani süper bir kart olduğunu söyleyemem. Benim 1800 MyClub'ım olsa büyük ihtimalle top açardım diye düşünüyorum. Burada stadyum özelleştirmek için de malzemeler var. Ama eğer bu paketi alacaksanız bence Lamine Yamal için almayın. Ben o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Aynı şekilde Messi de o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Bu paketleri alacaksanız stadyum özelleştirmek için alabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Daha çok böyle videoların devamı için kanalımıza bir abone ol, videoya da bir like at. Size çok daha güzel videolar çekmek istiyorum. Bugünlük de bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.